Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Süper City'de gameplay atacağız. Yaklaşık Süper, Süper City'nin gameplay yaklaşık on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı gameplay atmayalı harbiden uzun zaman oldu. Bayağı gameplay atmıyordum, özlendi. Bazı dedi ki "Ay, Süper City'de gameplay atın" dedi, tamam mı? Amına koyayım. Ha. At. Slavik vermiyor lan o. Sen Slavik vermiyor mu lan Slavik? Millet cebinde taşıyor Slavik ben. Ben beni delirtme. Ne yapıyor online offline olursa? Sanki Cumhurbaşkanı konuşuyor yani ki bu ne oğlum? Oha para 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 para. Canım çekti lan. Oğlum yemin ediyorum. Monitör yiyeceğim. Vallahi billahi yiyeceğim yani. Canım çekti. Oğlum canım çekti. Ma of, mangalı yıkacağım. Mangal dedim, karnım da acıktı. Vallahi monitörü biraz su yutacağım. Canım çekti oğlum. Arkadaşlar bazı küfür etsem biraz. Yani şöyle söyleyeyim, küfür edi ederim ama öyle bir dilimden değil ama. Sert ağır ederim. Dinleyeyim ve örnek atacağım. Bunlar sadece örnek atacağım minnacık. Çok bir şey değil. Ben kötü için yani buraya önlem için geldim. Tıt amına odum ıs düşman seni. Şey ise hem şey hem Taliban terörist hem de hem de kaçak girmiş hem de ırkçılık hem de darp. Irkçılık siktir darp amına koyayım, darp darp. Darbe mi lan o? Sen de darbe gelmiyor oğlum lan, darbe darbe. Millet poşetler taşıyor darbeyi. Oğlum beni gece bağırdım yani bisiklet, bisiklet gibi tarzı tutar. Amına koduklarım. Brassar'ın da o Brassar yapan şirketinin de ta amına koyayım. Bana ne amına? Brassar var ya o Brassar. O tam bir orospu siktimin çocuğu onlar. Moruk vay alacaksın bunları amına koyayım, bunları öldüreceksin ya. Yaşatmayacaksın. Sence bir katil olsam yaşatır mı sanıyorsun? Büyük ihtimal yaşanmaz. E o zaman Hayır diyorum, bu iddia değilim. Kanıt var mı? Yok. Sen şu iddia diyemezsin dostum. Anlatabiliyor muyum? Biraz kafan basıyor mu? Ne istiyorlar? Eskort musun amına koyayım? Ne yapsın? Nah mı veriyorsun amına koyayım? Göt mü veriyorsun? Orospu siktimin çocuğu biraz da seni. Amına siktimin çocuğu biraz da seni. Bir kere su iftira attın gördük. İki kere attın gördük. Üçüncü attın gördük. Dördüncü attın gördük. Beşinci ama sen de yeter. Yani yeter. Ben e, biraz da iyice fırı çıkardı ama artık. Ben en sonunda şubesine gideceğim. Başlayan her şey diyeceğim ki artık yeter, bir karar verin de bir basacağım. F B I arayacağım F B I'ye diyeceğim ki kardeşim bu böyle böyle diyeceğim. Diyeceğim, alın bunları, bunları ödeyene kadar borcu yani halkına ödeyene kadar elli altmış milyar dolar hiç hapishanede çıkamadı bahane ederiz. Bak bakayım nasıl Google'a nasıl ödüyorlar. Kimse baş edemez ha. Ne devlet başkanı P K K baş edebilir ne de ortağı. Bir gram baş edemez. Bunu YouTube hesabımı silse var ya, ben hayatın, hayatın numarasını rehin alırım lan. Düşünsenize. E, onun üstüne biraz mikrofona vurmuş, küfür ve hakaret izin vermenin elinde banyomuş. Oo, bir de daima da gülerim. Öyle bir şey olursa net gülerim, şaşırmam. Moruk alacaksın bunları amına. Oh my god. O o maya o maya değil de bari. Holy fuck. Aha. Buraya yerleşebiliriz bir tane daha. Hayda. Bir tane tarım. Bir tane biraz da yol. Güzel. beş, üç, dört tane şeyimiz oldu. Güzel güzel. Ulan amına koyduğumun çocuğu seni. Bir kere yazdın gördük. Ulan hem Talibanmış. He yok Talibanmış. Yok Taliban teröristmiş. Bilmem ne de bilmem ne. Eskort musun amına koyayım? Ne yapıyorsun? Saç mı sokuyorsun amına? Oğlum ben gameplay atarda on ikinci bölüm gameplay atıyorum amına. Tur atıyorsun ya. Ulan video kayıtta değil mi? Kayıtta kayıtta tamam. Benim asıl en kim beslediğim nefret ve o da şey, ses kaydı alan insanlar. Ben ses kaydı alanları sevmiyorum. Bunu bana benden ses kaydı alsa var ya, adamı giderim es, canlı yayın anasını sikerim valla. Hiç kusura arkadaşlar, kimse kusura bakmasın. Herkes haddini bilecek. Yani kimse küçük göremez. Yani karşı tarafta kim var? Kim olacak yetişkin? Yani sen bana çocuk mesela örnek veriyorum çocuk diyemezsin. Nasıl diyeceksin? Sen ya ya karşı tarafta silah olsaydı bunu düşünemediniz mi? Büyük ihtimal düşünemedi. E o zaman Belli olmaz. Mertli abi dava kazanamayabilir. Her davayı ile zorla kazanacağım diye bir kural yok ki. Herkes özgür, sen zorlayamazsın her şeyi. Hadi biz de seni zorlayalım. Ne olacak? Sen düşün. Ya karşı tarafın gerçek silah ruhsatlı olsaydı? Bunu düşünemedin mi oğlum? Mertli kardeş, sen bunu düşünemediyse o zaman sen şizofren nah çekme hastalığa yakalandın. Bunun tedavi olmadığı için sen nane yedin. Oğlum asker yapsalar şu an idam ederlerdi. Yaşatmazdı. Oğlum bak ben askeri komutan olayım, planlayıp da dar, darbe yapardım. Ama planlayıp yaparım. Derim ki Tayyip usulsüzlük yapıyor diye bahane edelim. Yani dolandırıcılık yapıyor diye bahane edelim. Bir tane e, bir de pat arada el koyalım. Bak bakayım program nasıl salıyorlar. Eşek kadar salacak. Başka çaresi yok. Salmama şansın yok. Yani salmaktan başka seçeneğin kalmıyor. Kaldı ki hadi bunu geçtim, sen nasıl özgüven alacaksın? Bunu açıkla. Hatta ne açıklaması oğlum? Kanıtlayacaksın ya. Kanıtlayacaksın, kanıtlayacaksın. Yok neymiş? Cin bize bıçak yedi. Gerçek. otuz tane alabiliyoruz. iki tane var. Şurada üçüncü son olsa da aynen. Aa, ah, ya amına koyayım ya. Neden ben küfür ediyorum diyeceksiniz. Bunun sebebi kanıtlayacağım. Tamam. Ama şu an videoyu kanıtlama, kanıtlamak zamanı yani delili falan. Küfür hakaret etmemin sebebi de bunu zevk için ya da keyif için yapıyorum. Yoksa normalde yapsam yapardım ama yapmam daha da. Oğlum biz orospu çocuğa ne deriz yani biliyor musun? Ne deriz? Abi yani orospu çocuğa ne deriz birader biliyor musun? Orospu siktimin çocuğu deriz. Bu kadar basit abi. Aras bu değil ya. Ulan ne? Ne? Asiktir. Öyle mi olmuş? Bak bak ben haksızmışım arkadaşlar. Ulan Zuş, ben bu kadar yorgundum ki yani nasıl diyeyim biliyor musun? Ulan sanki asansöre biniyoruz amına.
on iki adet mi? Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Hmm, kırk yedi param var desem. Hmm, buranın iki seviye olsa bir dakika hesap. Abi ben ne yapayım biliyor musun? Aha. Paraya bak. Oha. Saksafon çeşmesi mi? Oğlum. on bin. on bin daha değerli la bu. dört yüz otuz bin dolar diyor. Buna yirmi bin ile on bin dolar topladım. Ee, şey sen söyle otuz bin dolar diyor. dört yüz bin ile otuz bin dolar toplarsak o zaman diyorsan o zaman şeyler sen söyle yarı sigara. Oğlum dört yüz otuz bin dolar ne ama iyi para lan aslında düşünsenize. sekiz adet inşaat ustası mı? Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun birader? Bu ikinci seviye. Şimdi üçüncü seviyeyi tamamlayacağız. Bir sürü şey var. Buna on tane da. Hadi oğlum masa lazım. dokuz adet. Şimdi dokuz adet lazımsa bundan üç oluyor. altı tane fark oluyor. Evet. Ulan bayağı uzun zaman gameplay atmıyoruz ha. Ulan bir koyasım geliyor şu an. Buraya alsam mı lan acaba? Düşünsenize buraya el koyuyorlar. Tamam mı? Burayı alıyor. Adam bir adam var. Adam burayı alıyor. Tamam mı? Buraları alıyor. Ben alacaksam ya burayı alırım. Ben burayı alırım baba. Çocuk burayı alır. Bana ne lazım? Biliyor musun? Şundan lazım. Şundan. Apron basit. Neyse. Peki neden Barış G? Yani Barış G'yi kıskanıyorum. Çünkü abi Barış çok cıfır cıfır. Yani ileride biliyorum bu Barış G adlı herif gerizekalı. Dangala gavat eski canlı yayın videoları silecek ya da liste dışı yapacak ya da Ne bileyim atıyorum hani ya da şey gizli alıp yapacak, sanki normal YouTuber gibi davranmaya devam edecek. Kazandığı aboneler izlenme olarak kar kazanacak. Bak bu ciddi bir sorundur. Ya. Şurada şunu diyor, yani isteyen istediği yaparsan kardeşim, kardeşim yapmayacak. Yapmayacak. Bunun gibi bu tür hareketler yapamaz. Bunu ben sadece demiyorum ha. Bu YouTube diyor, Türk Ceza Kanunu diyor. Ya canlı videosu izinsiz gizli ama ciddi bir suç. Sanma ki bunu mahkemede kanıtlayamazsınız. Kanıtlarlar. Wow, iyi para lan bura. Başka ne varmış? Vay amına, izci kampı. Oha. Bu da pahalı lan. Aslında ne yapıyor? iki milyon dolar yapacaksın, tamam mı? Alacaksın iki milyon dolar. Boom diye bir koyacaksın. Alacaksın şöyle yere. Oğlum bak, dolar dedim canım çekti. Vallahi yemin ediyorum monitörü biraz sonra yiyeceğim. Canım çekiyor abi. P C'de oynayasım geliyor şu an. P C daha mantıklı. Abi. Şey, nükleer füze önemli bölümlere koyma mantığı, delici nükleer fabrika önemli uzak bölümlere koyma mantığı konu video çekmeyi düşünüyor musun? Nerede olacaktır düşünüyorum. Aslında var ya, onu R altmış dokuz askeri üstü yapacaksın ha. Ben de olsa, bak devlet olsam, ben devlet olsaydım askeri üst koyardım minimum. Süperi, süperisi var burada da lüks. Aa, bu doğru, bu istiyordu, doğru doğru hatırladım. Bak bir de bu vardı. Ben buna tercih ettim. Ben bunu dört adet ebenin amı, bir de beton malzemesi istiyor. Eee lazım, çok lazım. Çok buna. Oğlum beton malzemesi daha çok istiyor lan. Amına koyayım. Abi üç yüz kırk yedi para bir inci var lan. Bu ne? Ben buraya alırım mı? Emin değilim. Şuraya alsak o zaman rahat alırız. Bakın rahat.
Vay amına koyayım. El şarabı aslında alabiliriz lan. Bu ne alakaysa alaka, neyse. on beş tane mi? Oha. Of. Gördüm ya. Ahbap adamım. Oo. O güzel. Güzel. Dead. Ulan sanki G T A beş roleplay'deki loading yüklenme sahnesine, sahneye benziyor amına koyayım. Vay Amerika. Vay amık, ben böyle şey görmedim. Ulan yoruldum valla. Ahbap adamım. Ahbap ahbap. Aha. Ahbap adamım. Ahbap. Abi bir enerji var amına. Bir enerjim var. Şu an bir burası. Bu da hiçbir şey. Ulan. Ulan var ya. Amına koyayım.
Jesus. İsa aşkına abi. Baba. Ve evet, evet, evet. Oğlum bir koymuşuz. Ama koyduk üç seviye. Hele bir koyduk abi, adam öldü amına. <laughs> Evet arkadaşlar. Bayağı yeni artık. Ulan hay amına koyayım böyle hayat. Ah kolum acıyor lan. Klima değdiği için tabii acıyor. Abi şunlara bak. Vay amına koyayım.
Ben buraya alsam utanacağım. iki milyon dolar lazım. Ne satsak, ne satsak. Hitit, Hitit. Kazma al onu. Kazma satabiliriz mantıklı. İki tane satalım. Ulan yorgunum. Oğlum bir koymuşum. Görmen lazım. Neyse. Video bir sonraki videoda son gameplay video sonuna geldik arkadaşlar. on ikinci gameplay video sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay seviyorsanız e, video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşçakalın ve bay bay.